Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan, bugün sizlerle birlikte Grand RP'ye 21 Kasım 2025 tarihinde gelecek olan büyük güncellemenin ön inceleme videosuyla karşınızdayım. Evet, oyunumuza 21 Kasım tarihinde yine büyük bir güncelleme geliyor arkadaşlar. Ve tabii ki de her güncellemede olduğu gibi bu güncellemeyle birlikte de oyunumuza birçok sayıda düzeltme, iyileştirme ve çeşitli yenilikler geliyor. İşte ben de bu videoda güncelleme yayınlanmadan önce bize verilen tüm bilgileri yorumlayarak sizlere aktarmaya çalışacağım. GTA 5'te oynamaya değer bir sunucu mu arıyorsunuz? O halde size çok iyi bir haberim var. Bu sunucu Grand RP ve biz de burada oynuyoruz. Grand RP roleplay camiasında en iyi projelerden biri olarak görülüyor. Burada gelişmiş topluluk sistemi, birbirinden farklı araç seçenekleri ve her zevke uygun şık kıyafetler sizi bekliyor. Oyuna başlamak ise tamamen ücretsiz ve sadece birkaç dakikanızı alıyor. Açıklamadaki linke tıkla, siteye kayıt ol ve kendi karakterini oluştur. Bunu mutlaka referanslı linkime tıklayıp web sitesi üzerinden yapmanızı öneririm. Çünkü böylece başlangıçta 3 premium arabadan birini seçip alabiliyorsunuz. Sunucuya girmek de inanılmaz kolay. Whitelist gibi onay süreciyle ya da karmaşık adımlarla uğraşmanıza gerek yok. Sadece giriş yaparak direkt olarak oynayabiliyorsunuz. Grand RP'yi hem GTA 5 Legacy sürümünde hem de geliştirilmiş grafikleri ve efektleri sahip Enhanced versiyonunda oynayabilirsiniz. Bu da maksimum gerçekçilik ve keyif isteyenler için mükemmel bir seçenek. Ayrıca sunucuda düzenli olarak güncellemeler yayınlanıyor. Önümüzdeki günlerde büyük bir güncelleme daha geliyor. Üstelik 50 saat oyunu oynayarak ekstra bir araba daha kazanabilirsiniz. Eğer uzun süredir sunucuya girmeyen eski bir oyuncuysanız da şu an geri dönmek için harika bir fırsat, çünkü dönüş yapan oyunculara özel bir araç da sizi bekliyor. Son olarak oyuna kayıt olurken benim referans kodumu girmeyi unutmayın. Bu sayede hızlıca ilerlemenize yardımcı olacak güzel bonuslar kazanabilirsiniz. Evet, güncelleme ile birlikte oyunumuza eklenecek olan ilk etkinliğimiz ücretsiz 15 GC etkinliği. Her ne kadar resmi bir şekilde bu etkinliğin geleceğini bana belirtmeseler de genellikle her güncellemede olduğu gibi çok yüksek ihtimalle bu güncellemede de GC etkinliği yer alacak ki bilmeyenler için GC oyunda en değerli para birimi oluyor ve normalde gerçek para karşılığında satın alabildiğimiz bir para birimi, bir GC'yi 1 dolara alabiliyoruz ve bu etkinlik kapsamında da çok yüksek ihtimalle 21 Kasım, 22 Kasım ve de 23 Kasım tarihlerinde oyunda her gün 5 saat vakit geçirirseniz her gün için 15 GC ve toplamda da 45 GC'nin ücretsiz bir şekilde sahibi olmuş olacaksınız. Dolayısıyla sizlere mutlaka bu tarihler arasında oyunu her gün en az 5 saat oynayarak bu ücretsiz GC'leri toplamanızı öneririm. Bunun dışında yine çok yüksek bir ihtimalle çarpı 2'lik donate etkinliği de eklenecektir. Her ne kadar bununla alakalı da bir bilgilendirme yapılmasa da bana genellikle her güncellemede bu etkinlik de ekleniyor. Yine bundan da bahsetmiş olayım sizlere. Bunun dışında ücretsiz 50 saatlik araç etkinliğinin ekleneceğinden bahsettiler bana. Tabii aracın hangi araç olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar henüz. Ancak bu etkinlikte yüksek ihtimalle 21 Kasım ile 7 Aralık tarihlerinde oyunda mevcut olacak ve bilmeyenler için de bu tarihler arasında oyunu toplamda 50 saat oynarsanız ücretsiz bir aracın sahibi oluyorsunuz ki genellikle daha sonradan elde edilemeyen ya da çok çok zor elde edilebilen nadir araçlardan bir tanesine sahip olmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla yine bu etkinliği de bu tarihler arasında oynayarak oyunu kaçırmamanızı sizlere öneririm. Bunun dışında gelelim güncelleme ile birlikte oyunumuza eklenecek yeniliklerimize. İlk olarak oyunumuzdaki günlük giriş ödülleri ekranının yenilendiğinden bana bahsettiler. Verdikleri hiçbir bilgide çok fazla detaya inmediler ancak daha önce kendi Discord sunucularında bu özellikle alakalı bir ekran görüntüsü paylaşılmıştı arkadaşlar. Şu an zaten ekranda görebiliyorsunuz. Kısaca bahsetmek gerekirse oyunumuza bildiğiniz üzere her gün peşi sıra girerseniz Her gün için para ödülünün sahibi oluyorduk bu zamana kadar ve 60. günde de büyük ödül olarak bir araç ödülü bizim oluyordu. İşte burada bulunan tüm ödülleri yenilediler arkadaşlar ve her gün için farklı farklı eşyalar alabileceğiz. Birkaç tanesini zaten ekranda görebiliyorsunuz. Dolayısıyla ilk yeniliğimiz bu şekildeydi. Bunun dışında oyun içi parasıyla alınabilecek yeni bir kasa eklendiğinden bahsettiler bana. Bildiğiniz üzere oyunumuzda bir sürü kasa alma yöntemi bulunuyor. Grand Coin'lerle alabiliyoruz, Grand Point'lerle alabiliyoruz, Şarj puanıyla alabiliyoruz ve de oyun içinde bulunan paramızla da alabiliyoruz. İşte bu oyun içi parasıyla alınabilecek yeni bir kasa ekleneceğinden de bahsettiler. Yine tabii ki diğer bilgilerde olduğu gibi bu bilgimizde de çok fazla detay bulunmuyor. Dolayısıyla nasıl bir kasa olacağını güncelleme günü hep birlikte görmüş olacağız. Bunun dışında güncellenen ev menüsü şeklinde bir bilgi verdiler bana. Fakat tam olarak neyi kastettiklerini çok anlamadım açıkçası. Eğer sizin bu konuda bir bilginiz varsa ya da bir tahmininiz varsa mutlaka yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Bunun dışında oyunumuza yeni bir barikat ve tape menüsü ekleneceğinden bahsettiler. Tape menüsünden kastı sanırım polislerin kasetleri olabilir. Oyunda polis olanlar varsa bu işleri daha iyi bilirler. Dolayısıyla bu menünün yenileneceğinden bahsettiler ve bir de yeni bir barikat ekleneceğinden bahsettiler. Önceki güncellemelerde de birkaç tane yeni barikat eklemişlerdi. Dolayısıyla bu güncellemede de yine yeni bir barikat eklenecek. Böylelikle çeşitlilik de artmış olacak tabii ki. Bir diğer yeniliğimiz de özetle bu şekildeydi. Bunun dışında benim en çok hoşuma giden bu güncellemeyle birlikte oyunumuza eklenecek olan özelliğe geldik arkadaşlar ki o da eşyalar için ortalama pazar fiyatı gösterme özelliği oyuna eklenecek. Ama tabii ki bunun tam olarak nasıl işleyeceğini bilmiyoruz. Bunun için iki kullanım senaryosu aklıma geliyor. Birincisi, örneğin pazarda dolaşırken eşyalara bakarken arkadaşlar o eşyanın ortalama pazar fiyatını da görebileceğiz. Belki direkt orada yazacak. Belki bir butona tıkladığımızda bu panel ortaya çıkacak. Ya da direkt belki de envanterimizde ya da başka yerlere koyduğumuz eşyaların direkt oradan da görebileceğiz. Tam olarak nasıl işleyeceğini bilmiyorum ama özellikle oyuna yeni başlayacak olan oyuncular ya da bir süredir oyunu bırakan ve tekrardan geri dönen oyuncular arkadaşlar bu özelliği çok çok sevecektir diye düşünüyorum. Zira oyundaki pazar fiyatları genellikle oynak olabiliyor arkadaşlar. Güncelleme dönemlerinde bazı eşyaların fiyatı artabiliyor, bazılarının düşebiliyor ya da güncellemeden bağımsız pazar fiyatları değişiklik gösterebiliyor oyundaki eşyalar için. Dolayısıyla böyle bir özellik kesinlikle çok çok iyi olmuş. Benim en merak ettiğim özellik bu güncellemeyle birlikte kesinlikle bu oldu diyebilirim. Nasıl çalıştığını da zaten güncelleme günü hep birlikte görmüş olacağız. Bunun dışında hapishane işleri özelliği şeklinde bir bilgilendirme yaptılar bana. Tabii ki yine bir detay verilmedi fakat bir önceki güncellemede de oyunumuzdaki hapishanedeki işlere yenilikler gelmişti. Örneğin bulaşıkları yıkayabiliyorduk ya da çamaşırları yıkayabiliyorduk vesaire. Dolayısıyla bu hapishane işleri özelliğinden kastı tam olarak ne bilmiyorum ama belki eklenen yeni yeni işler olabilir. Bunu da yine güncelleme günü hep birlikte görmüş olacağız. Bunun dışında fotoğraf çekimlerinde selfie özelliği şeklinde bir özellik ekleneceğinden bahsettiler oyunumuza güncellemeyle birlikte. Bunun da tabii ki de bir detayı bulunmuyor fakat belki bir fotoğraf alacağımız zaman otomatikman selfie kamerasına geçiyor ve o selfie kamerasında da belki geniş açıya geçiyor olabilir ya da ona göre bir dekorasyon ortaya çıkıyor olabilir. Tam bilmiyorum. Tamamen tahminen söylüyorum bunları ama bu özelliği de açıkçası birazcık merak ediyorum nasıl bir şey olacağını. Yine bunu da güncelleme günü hep birlikte görmüş olacağız. Ve son olarak oyunumuza bir de yeni modifiye menüsü ekleneceğinden bahsettiler. Modifiye menüsünden kastı tabii ki de araçlarımızı Oyundaki modifiyecilerde modifiye ederken ki karşımıza çıkan menü oluyor arkadaşlar. Yani ben öyle algıladım. Dolayısıyla eğer doğru tahmin ediyorsam bu menü tamamen yenilenecek arkadaşlar. Açıkçası kesinlikle güzel olacağını düşünüyorum bu menünün. Yine güncelleme günü bu yeniliği de hep birlikte bakmış olacağız. Bu saydıklarımın dışında bir de güncelleme günü ortaya çıkacak birçok irili ufaklı iyileştirmelerin de olacağını belirttiler arkadaşlar. Ekstra bir not olarak ki burada zaten her güncelleme günü genellikle kendi sitelerinde ve Discord sunucularında detaylı bir şekilde paylaşıyorlar irili ufaklı tüm güncelleme notlarını. Dolayısıyla oradan ekstradan güncelleme günü öğrenebilirsiniz. Evet, güncellememiz videonun başında da belirttiğim üzere 21 Kasım tarihinde geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla mutlaka sizlere bu tarihlerde oyuna girerek hem ücretsiz GC'leri toplamanızı hem de oyunumuza gelecek olan yenilikleri ilk elden deneyimlemenizi sizlere öneririm. O halde böylelikle videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.